Yine şimdi İsrail'e gidelim, Gazze sınırına. Anadolu Ajansı muhabiri Mustafa Deveci şu anda Gazze sınırında. Arkasının kapkaranlık olduğunu görüyoruz Mustafa Deveci. Zaten günlerdir öyle. Gazze günlerdir karanlığa mahkum edilmiş durumda. Nedir oradan bize aktarabileceğin bilgiler, seni dinleyelim.
Hikmet Öztürk, isterseniz önce bu karanlığın sebebini açıklayalım. İsrail yedi Ekim'den bu yana Gazze'ye elektrik vermiyor. Elektriğini kesti ve bölgeye yakıt girişine de izin vermiyor. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu bugün A B D Dışişleri Bakanı Blinken'la görüştü ve burada yaptığı açıklamada, bu görüşmenin ardından yaptığı açıklamada Netanyahu Gazze'de ateşkese yanaşmayacaklarını ve bölgeye yakıt girişine izin vermeyeceklerinin altını çizdi. Dün İsrail Genelkurmay Başkanı bir açıklama yapmış ve Gazze'deki hastanelerin yakıtlarının tükenmediğini iddia etmiş. Ancak tükenmesi halinde kontrollü olarak bölgeye yakıt göndereceklerini belirtmişlerdi. Ancak Netanyahu'nun ofisi dün bunu yalanlamıştı. Bugün tekrar Netanyahu Gazze'ye yakıt girişine izin vermeyeceğini belirtti. Bölgede saldırılar devam ediyor. yirmi sekiz gündür İsrail bölgeyi bombalıyor ve bugün size biraz önce haberde belirttiniz, hastaneler de hedef oldu. Maalesef ki İsrail'in artık çiğnemediği bir çiz, kırmızı çizgi kalmadı. Hastanelerin yakınlarına saldırılar düzenleniyor, okullara saldırılar düzenliyor, düzenleniyor. Çok sayıda cami, arasında kilisenin de olduğu diğer ibadethanelerde İsrail'in saldırılarının hedefi oldu ve İsrail yirmi sekiz gündür Gazze'ye gece gündüz demeden saldırılarını sürdürüyor. İsrail resmi olarak açıklamasa da bölgeye kara operasyonları yapıyor ve bölgeye özellikle bizim bulunduğumuz Beyt Hanun mahallesine, bizim bulunduğumuz yerin karşısındaki Beyt Hanun mahallesine ciddi bir saldırı düzenliyor. Gündüzkü yayınlarda bunu aktarmıştık. Mahalle tamamen yıkılmış durumda. Özellikle kenar bölgelerde tarım arazilerin başladığı, yerleşkelerin olduğu alanlarda vurulmayan ev yok. Şu anda İsrail uçakları bölgede uçmaya başladı ve maalesef ki bu Gazze'de yaşayan Filistinler için kötü bir haber. Özellikle kuzeydeki yaşayan Filistinler için. Çünkü ilerleyen saatlerde İsrail ordusunun bu bölgeye yeni hava saldırıları düzenlemesi bekleniyor. İsrail ordusu yaptığı açıklamada Gazze şeridinde on iki bin yerin vurulduğunu açıklamıştı ve Gazze'deki makamların yaptığı açıklamaya göre ise İsrail yirmi yedi günde Gazze şeridine yirmi beş bin tondan fazla patlayıcıyla saldırılar düzenledi. Bu da A B D'nin ikinci Dünya Savaşı'nda Hiroşima'ya attığı atom, atom bombasına eşdeğer bir rakam. Maalesef ki bölgede hayatını kaybedenlerin sayısı her geçen gün, her geçen saat artıyor. Bugün e, öğle saatlerinde Gazze'deki Sağlık Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı ve dokuz bin iki yüz yirmi yedi Filistinli hayatını kaybetti. Bunlardan üç bin sekiz yüz yirmi altısı çocuk, iki bin dört yüz beşi de kadın. Bu da gösteriyor ki Hikmet Öztürk, Gazze'deki saldırılarda hayatını kaybedenlerin üçte ikisinden fazlasını kadın ve çocuklar oluşturuyor. İsrail her açıklamasında Gazze'de Filistinli grupların, Hamas'ın askeri kanadının hedef alındığını iddia ediyor. Ancak bölgeden gelen sayılar, bölgeden görüntü, gelen görüntüler bunun tam aksini gösteriyor. İsrail hedef gözetmeksizin bölgeye saldırılarını sürdürüyor. Sadece Gazze'nin kuzeyi vurulmuyor, Gazze'nin güneyi de vuruluyor. Han Yunus'ta dün akşam bir eve saldırı düzenlenmiş ve Filistinli bir gazeteci ve ailesinden on bir kişi hayatını kaybetmişti. Yine bugün bu sabah bizim bulunduğumuz bölgenin karşısındaki Beyt Hanun'un iç taraflarında yer alan Beyt Lahiye mahallesinde mezar kazan kişiler de hedef alınmıştı. Biraz önce de söyledik, Şifa Hastanesi'nin ana giriş kapısına bir saldırı düzenlenmişti. Orada en az on kişi hayatını kaybetmişti. Ayrıca Kudüs Hastanesi'nin çevresinde de saldırılar düzenlenmiş. Endonezya Hastanesi de bu saldırılardan maalesef ki etkilenmişti ve bölgede dediğimiz gibi İsrail'in saldırıları devam ediyor ve İsrail tüm çizgileri, tüm kırmızı çizgilere aşmış durumda. Ancak uluslararası kamuoyundan herhangi bir tepki yok ve İsrail Gazze'ye saldırılarını sürdürecek gibi gözüküyor diyelim ve sizi, sözü size aktaralım.
Deveci, teşekkürler aktardığın bilgilerden dolayı.